Şşş, şu kumandayı versene.
Şşş, şu kumandayı versene. Karıcığım, tatlım benim. Şu kumandayı uzatır mısın? Ne oldu acaba? Tatilde mi kendisi?
Ya bir şey olduğu yok be kardeşim. Şu üstünde Arçelik yazan kumandayı vereceksin. Beşiktaş'ın maçı başlayacak, açıp izleyeceğim.
<laughs> Kardeşim, ya gitgide kendini aşıyorsun gerçekten.
Ya. Sen de, sen de. Eskiden sorma. Böyle kademeli olarak arızaya geçerdin. Şimdi maşallah. Bütün sigortaları tek şaltere bağlamışsın. Çat.
Sen var ya, iyice kabalaştın biliyor musun? Düşünüyorum da sanırım üçüncü veya dördüncü cilveleşmemizdi. Ondan sonra kibarlığı falan bıraktım. Tabii aldın köfteyi attın taklaya. Neyse. Bu arada sadece bu kabalıkların olsa neyse. Hele senin o arkadaş grubun yok mu? Hele o gerzek ayrı yok mu? Ona ayrıca gıcık oluyorum.
Canım benim, senin Hayriye niye gıcık olduğunu ikimiz de biliyoruz. İstersen bu konuya girip uzatmayalım ha?
Ay uzatalım. Ben acaba neden uyuz oluyormuşum o Hayri'ye?
Ya bir tutturdun, Hayri karısını aldatıyor diye. Ulan elli kere söyledim. Bu Hayri ile karısının arasındaki özel bir mesele. Bizi ilgilendirmez.
Ya bal gibi ilgilendirir ya. O gerzeği bana savunma, tamam mı? O, o gerzek Hayri var ya. Ay, Ruslarla yatıyor ya.
E ne olmuş lan şimdi de ırkçı mı oldun başımıza?
O gerzek Hayri'nin var ya, kanında muhtemelen böyle ceviz büyüklüğünde AIDS virüsleri var ve ay her an bize de bulaşabilir.
Ya bize nasıl bulaşacak? Biz Hayri ile sevişmeyi düşünmüyoruz ki.
Ya sevişmek değil ya, ağızda da bulaşıyormuş.
Bak ben Hayri ile öpüşmeye de karşıyım. Benden öyle fedakarlık bekleme.
Ya pardon, bir şey soracağım ben sana. Senin bu Hayri ile acaba ortak yanın ne? Neden bunu bana bu kadar çok böyle ısrarla ısrarla savunuyorsun acaba? Ortak yanınız Rus edebiyatı olmasa?
Ya zaten ben başından beri hani konu ne zaman buraya varacak onu bekliyorum. Helal olsun, hemen vardı.
Ya tatlı, sende konu bitmez ki maşallah. Ya her dakika bir konu. Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün de sende bir şey fark ettim biliyor musun?
Neymiş o?
Sen de her erkek gibi tuvalete gazeteyle gidiyorsun. Ama onlar var ya gazeteyi okuyorlar böyle güzel güzel, sen gazetenin canını okuyorsun.
Ya bir tanem, bazen o kadar inanarak saçmalıyorsun ki hayran olmamak elde değil.
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah o gazetenin ıslak olmasının sebebi sadece sudur. Uy.
Ya bir tanem sen hap mı kullanıyorsun?
Ha? Ya bu nedir böyle ya? Yani en ufak şeyden bir şey çıkarıyorsun.
Ben.
Evet ya, bulmuşsun gül gibi kültürlü kitap okuyan kocayı. Ulan nereden sokuşturuyorsun araya romantizm, tuvalet kağıdı, ıslak su bu falan ya. Ya tek derdimiz bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ben ağzımı açmıyorum. Bütün gün evde öyle sessiz sessiz oturuyorum. Konuyu sen açıyorsun sürekli. Geçen akşam ben böyle güzelce giyinmiş sofraları donatmıştım. Tam böyle oturacağız. Arkadan senin ne o tatlım, ayim mi var lafın hiç de romantik değildi.
Ha sen o şeyi gecesini diyorsun. Gecenin bir yarısı, evde mum yok gecesini diyorsun. Ulan kalktık gece gece eczane arar gibi nöbetçi market mum aradık getirdik, mum yaktın lan. O geceyi diyorsun sen.
Hala hatırlamadın değil mi?
Neyi?
Ya o gece bizim yıl dönümümüzdü.
Has. Ee, e, niye söylemedin?
O kadar güzel unutmuştum ki hatırlatmaya kıyamadım diyelim.
E, o kadar romantik ortalarsan böyle koyarlar adama. Ya. Bir dakika lan, bir dakika. Evlilik yıl dönümümüz değil, doğum günü değil. Neyin yıl dönümü lan bu?
Tanışmamızın yıl dönümü ya.
Ulan biz de haybeden kalp krizi geçiriyoruz burada, neyi atladık diye var ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O gün partide tanıştığım adam beş yıl sonra bugünü unutacak birine hiç ama hiç benzemiyordu.
Biraz daha brokoli.
Hayır, istemiyorum.